CHP İl Başkanlığı'nda ilk kez Büyükşehir Belediye Başkan Aday Adayı açıklandı. CHP eski İl Başkanı Dursun Erkoç, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday adayı olduğunu söyledi.
Rantçı, rantiyeci değilim. Balıkesir'i kimseye talan ettirmem. Balıkesir'i soymam ve kimseye de soydurtmam. Ben sizlere bunun sözünü veriyorum.
İl Başkanlığı'nda düzenlenen basın toplantısında CHP İl Başkanı Muzaffer Mavuk, 6 Eylül ve Karesi İlçe Başkanları Haydar Çuhadar'la Yaşar Evci, Gençlik Kolları Başkanı Oğuz Karataş ve çok sayıda CHP'li de hazır bulundu.
Balıkesir Çağdaş Eğitim Vakfı, Balıkesir Üniversitesi Vakfı gibi bir takım kuruluşların kurucu üyesiyim ve kurucusuyum.
İlk olarak İl Başkanı Muzaffer Mavuk ve Karesi İlçe Başkanı Yaşar Evci, Başbakan Erdoğan'ın kız öğrenci ile erkek öğrenci aynı evde olmaz sözüne sert eleştirilerde bulundular.
Öğrenci evleri konusunda sözleri gerçekten tüyler ürpertici. Türkiye'yi nerelere götürmeye çalıştığı apaçık ortada. Din temellerine dayalı bir düzen getirmeye çalışıyor. Artık gençlerin de namusuna sahip çıkmaya, bekçi koymaya çalışıyor. Daha da ileri gidecek arkadaşlar.
Daha sonra Dursun Erkoç kendini tanıttı. Oldukça iddialı olduğunu söyleyen Erkoç, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ni kurmak inşallah partimize nasip olur dedi.
Bildiğiniz gibi Balıkesir'imiz Büyükşehir Belediyesi statüsüne kavuştu. Ve ilk kez Büyükşehir Belediye Başkanı'nı seçeceğiz. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olmanın onur ve gururunu yaşarken sizler de bu olaya tanıklık ederek tarihe bir not düşüyorsunuz. Sevgili arkadaşlarım, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer. Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediye Başkan adaylığını huzurunuzda açıklamaktan büyük bir kıvanç ve onur duyuyorum. Ben yaşamımda hiçbir kişi, kurum ya da kuruluştan icazet almadım. Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı konusunda da icazeti de yetkiyi de sizlerden, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli üyelerinden almak için buradayım. Benden sonra bu konuda bir aday arkadaşımız daha çıkarsa demokrasinin gereği olarak sizlerden Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin katılımıyla bir ön seçimden yana olduğumda burada belirtmek isterim.